Merhaba kıymetli izleyicilerimiz, Bir Reel Akademi programında daha birlikteyiz. Ege Telgraf TV'den saygılarımı, selamlarımı sunuyorum değerli izleyicilerimiz. Son dönemdeki programlarımızın ana gündem maddesi esnaf ve sanatkarın seçimi. İzmir'de 128 oda var. Seçimleri Ocak ayı itibariyle başladı. Hızlı bir şekilde maraton devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Yakın zamanda da İzmir'in en önemli odalarından bir tanesi İzmir Servisçiler Odası'nın seçimi var. Hafta sonunda gerçekleşecek. 18 Ocak'ta gerçekleşecek değerli izleyicilerimiz. İzmir Servisçiler Odası'nın deneyimli önceki dönem başkanı, şu anda da başkan adayı Hasan Basri Bostancı stüdyomuzda. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için. Tekrar sizleri vasıtasıyla esnafa sesleneceğim için ayrıca mutluyum.
Başkanım biz mutlu oluyoruz. Yani şimdi buraya kadar şu koltuğa oturdunuz, yayına hazır oluncaya kadar telefonlarınız hiç susmadı.
Evet.
Siz de vakit ayırdınız bir anlamda seçmenlerinize, bir anlamda üyelerinize vakit ayırmış oldunuz. Biz de onun için ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli başkanım, biz telefon görüşmelerinizden anlayabiliyoruz bir yoğunluğunuz var. Şu anda saha çalışmalarına baktığınız zaman neler görüyorsunuz?
Şimdi bir söz var ya, fevkaladenin fevkinde. Beklenenden çok daha iyi. Daha önce malum 2022 Genel Kurulu'ndan sonra Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifinin de başkanı olduğum biliyorsunuz. Bunun genel kuruluna zaten esnafım gerekli cevabı verdi. Burada yaklaşık 1500 bir katılım oldu. 1500 katılımda bu arkadaşlarımız yani bir senelik icraatları akabinde, yani oda seçiminden bir sene sonra Kredi Kefalet Kooperatifinin seçimi oldu. Bu arkadaşlar müthiş şekilde çalıştılar ve bu çalışma neticesinde sosyal medyada da çağırdılar. Hazırlıklarını yaptılar. Genel kurula geldiler. 1500 kişilik bir katılım oldu. 1500 kişilik katılımda sayamadık da 1500'ü geçkin bir katılım oldu. O katılımda arkadaşlar 14 oy alabildiler. Listeyi dahi vermeden salonu terk etmek zorunda kaldılar. Zaten orada esnaf müthiş şekilde hadi odaya, hadi odaya, hadi odaya, hatta imza toplamak, bir an önce de olağanüstü genel kurula gitmek için bana çok büyük baskılar yaptı. Ben Bunu bekledim sabırla ve sonuç olarak da esnaftan gelen bu teveccüh ve baskıya dayanamayıp aday oldum. Şimdi burada bizim şoför tabirinde söylersek bunlar zaten göreve gelir gelmez ilk 3-4 ay içinde lastik patladı. Önce denetim kurulundan bir arkadaşımız istifa etti. Ondan sonra başka arkadaşlar akabinde bunlar 6 kişiyi, 7 kişiyi bulan bir değişim oldu. Dolayısıyla kendi yönetimine sahip çıkmayan, sahip çıkamayan bir başkanın bizim sorunlarımıza da sahip çıkması beklenemez diye esnaf bana bu şekilde geldi. Ve kurtar baba dediler tabiri caizse. Tabii S plaka yalnız İzmir için değil, Türkiye genelinde, yani Allah bizi nefsimizden korusun. Bunu sektör haline getiren kişiyim. Yani bu işin kitabını yazan kişiyim. Türkiye'de tahdidi ilk getiren, ilk çalışmaları hayata geçiren, yani daha önce emekli işi olan ve sektör olarak adı olmayan bir iş kolunda yaptığım çalışmalarla önce bunu sektör haline getirdik. Kimlik kazandırdık ve 1986 senesinde çıkan 86 Taksim 1553 sayılı Bakanlar Kurulu kararı çerçevesinde yapılan çalışmaları, bunu da özellikle belirtmek isterim ki bu iş kendi kendine olmadı. 65 yılından 66, yani Cumhuriyet'in kurulduğu tarihinden beri bir şekilde motorlu araçlarla yapılan taşımacılıkta bir tahdit yoktu. 86 yılında geldi bu tahdit. Diyelim ki 60 senesi, 26-30 senede gelen tahdit çalışmalarını ben Rabbim lütfetti, zihin açıklığı verdi. Ben bunu 3 ayda bitirdim. Ve tahdidi getirip, tahditte de belirtildiği gibi fiilen çalışmakta olan şoför esnafının hak ve menfaatlerini korudum. Bu taşımacılığı sektör haline getirdim. Gerek Büyük Atatürk'ün bize emanet ettiği bugünün küçükleri, yarının büyükleri, Türkiye'nin geleceğini ve emekçi kardeşlerimizin daha güvenli taşınmasını sağladım. Yani burada hem esnafın hak ve menfaatleri korundu, hem de taşınan öğrencilerimizin, çocuklarımızın ve emekçi kardeşlerimizin daha güvenli taşınmasına vesile olduk. Bunun da ayrıca bir mutluluğunu yaşadık. Tabii bunlarla beraber de S plakayı biz bir iş garantimiz, kutsal bir miras, çocuklarımıza bırakacağımız, Bir gelecek olarak gördük. İşte bu sebepten dolayı S plaka benim evladım. İşte bu serzenişlerden ve dayatmalardan dolayı bizi sahipsiz bırakma dediler. Lafımın başında da başladığım gibi 3 ay 4 ay sonra bir lastik patladı. Birinci sene ikinci lastik, o genel kurulda iki lastik birden patladı. Tek lastik gidiyordu. Ondan sonra istifalar çoğaldı, o lastik de patladı. Daha sonra da işte daha önceki programda da izah ettiğim gibi bir de baktım ki yani 01.01.2025 tarihli 30.11 yani 11 aylık gelir gider tablosuna baktım. 37.476 liralık gelirle kapatmışlar. İstepmede patlamış. Araba şu anda jantta gidiyor. Kıvılcımlar yanıyor. Kıvılcımlar. Kıvılcımların çıkardığı o kırmızı renk. Bir de baktım kırmızı kuşaklı arabalarla doldu. Ve öyle bir enteresan ki bizim dönemimizde yaklaşık 374-400, hadi bilemedin gözden kaçmıştır, 500 tane kırmızı kuşaklı araç vardı. Şu anda servis plakası yani S plakadan daha fazla kırmızı kuşak var. Bunlar yetmezmiş gibi bir de kiralık plaka çıkardılar. Yok efendim ihale olmazmış. 155 tane kırmızı kuşak SM plaka, kiralık plaka çıkardılar. Buradan 5 tanesini esnaf aldı. 150 tanesini şirketler aldı. Şirketlerin de önünü açtılar. Kırmızı kuşaklarla fabrikatörleri, özel okul sahiplerini servis yaptılar. İnanın şunların yaptığının %1'ini yapsam ben İzmir'i terk ederdim. Bu gelir gider bilançosuna baktığım zaman 11 aylık bilançoda 1.614.000 lira temsil giderleri, ikram giderleri, müteferrik giderler. Bu müteferrik giderlerin ne olduğu belli değil.
Hı hı.
Yani 11 ayda ayda 146.775 lira. Ama kazanç yıllık 37.000 lira. Şimdi bakın enteresan bir olay. Kırmızı kuşak dedik. Kiralık plaka dedik. Korsan hortladı. Esnaf şu anda arabası işsiz boşta yatıyor. Bir de buraya baktığınız zaman facia. Eğer buna seçim masraflarını 12. ayda koysanız burası zaten yaklaşık 1,5-2 milyonluk bir masraf, eksi 1,5-2 milyon 2025 yıllık kapanmış oluyor.
Başkanım, tam bu arada izleyicilerimiz de duymuşlar. Bize de gelen şeylerden bir tanesiydi. Bu gelir gider tablosu var, tamam.
Evet.
Bir de dediler ki Bir dava açıldığından bahsediyorlar.
Ne davası?
Diyorlar ki işte odanın yönetiminde bulunan kişiler alacak davasıyla ilgili odaya dava açmışlar. Bu çerçevede bu gelir gider tablosu çok daha vahim bir hale gelir çekintisini dile getiriyorlar. Sizin kulağınıza geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Genellikle bu şöyle olurdu eskiden değerli başkanım. Odadaki başkan ya da başkan yardımcısı ya da işte yönetim kurulundaki kişi, mevcut yönetim seçimi kaybettikten sonra mazbata başkanının yönetiminde bir dava açarlar.
Mevcut yönetim.
Derlerdi ki biz huzur haklarımızı almadık, işte bilmem maaşımızı almadık, 5 yıla dair bunları alalım diye bir şey.
4 yıla dair yeni yönetimden paraları isterler.
Para istenirdi. Ama bizim alışmadığımız tarzda sanki şu var, daha mevcut yönetim seçime daha girmeden, mazbatalar değişmeden böyle bir acelecilik mi var? Yoksa bir çekinti mi var? Yoksa bu daha eksiye mi gider? Bu konuyla ilgili biz bilemediğimizden dolayı bu noktada size soruyoruz.
Şimdi ben de sizin yerinize gelmeden önce yani böyle gayri ihtiyari bir gözden geçirdim. Yeni geldi elime. Şimdi burada dediğim gibi buraya bir daha o zaman gireceğim. 11 aylık bilançoda dediğim gibi 37.476 lirayla kapatmışlar. Orada 1.614.000 lira 11 aylık bir masraf gözüküyor. Seçim masrafı hariç. Bunun içinde takvimi var, bu ilanlar var, pankartlar var, ne bileyim işte var, bileti var, ikramı var, şuyu var, buyu var.
Ses sistemi var, led var, ikram var.
Buraya da aldığım duyumlara göre 1,5-2 milyon lira bir rakam harcanmış. Şimdi burada kaba taslak diyorum, tam incelemedim. Yaklaşık eğer böyle bir şey doğru ki orada ben doğru olduğuna inanıyorum. Bir de işin enteresan tarafı yani beraber yola çıktı arkadaşlar. Artık zaten onlar da umudu kesti. Onunla beraber değiller dediğim gibi. Yaklaşık 6-7 kişi istifa etti. Kendi yönetimine dahi sahip çıkamadı. Çünkü sosyal medyada bizi sosyal medyayla aldattılar. Yani öyle bir zoruma gidiyor ki insanların aklını alay ediyorlar. Yani şöyle biraz aklı salim düşündüğümüz zaman bunların ne kadar yalan olduğu da ortaya çıkıyor. İşte kurtarıcıdır, şudur, budur. Yani ne bileyim servis metre, işte personel taşıma ücreti. Bunların hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Şimdi burada şöyle kabataslak bir rakam, yüzeysel fazla incelemedim, yazıyı bilmiyorum yani o yüzden tam detayı. Yani 8-10 milyon lira gibi bir rakam tutar. Biz minimumu düşünelim. 8 milyon olduğunu düşünelim. Burada o reklam masraflarıyla bu seçim harcamalarıyla beraber galiba bu 10 milyonu bulacak.
Hı hı.
Kasada 3-3,5 gibi bir rakamın olduğunu söylüyorlar. Yazıda da o var.
Yani ortalama eksi 6-7 milyonla Allah nasip ederse göreve başlayacağız. Bunlar sorun değil.
Şu tam bu noktada
Ben nasıl esnafıma bu olayda elimi değil vücudumu koyduysam, bu işin sahipsiz kalmasına müsaade etmediysem, esnaf da bana bu konuda destek olacağına inanıyorum.
Başkanım, sizin koltuğunuzun bulunduğu yerde bir konuğumuz vardı. Konuğumuz Lokantacılar Odası Başkanı Doğan Kılıç'tı.
Evet.
Kendisine sorduğumuz esnadayken 4 yıl boyunca borç ödemekten dolayı hiçbir icraat yapmadım dedi.
Yok ben, yok yok yok, benim öyle bir şeyim yok.
Şimdi geldiniz bu kadar borçla bu iş kurtarılabilir mi? Kurtarılamaz mı?
Benim işim bu zaten. Ben, bu oda yoktu. Bu odanın kurucusu benim. Odamızın ismi daha önce de söylemiştim. İzmir Otobüsçüler ve Şoförler Odası'ydı. Ben 93 senesinde göreve geldikten sonra 96 yılında da odanın ismini İzmir Otobüsçüler ve Şoförleri Odası iken İzmir Otobüsçüler ve Umum Servis Aracı İşletmeciler Esnaf Odası haline getirdim. Yani oda yoktu. Benim için bunlar yani problem değil. Ben öyle kalkıp da göreve girip de ağlayıp sızlayıp da ben işte enkaz aldım, şunu yaptım, bunu yaptım demiyorum. Demem de, bugüne kadar da demedim. Yani bir tabirim vardı, o zamanlar kullandım. Yenmiş balık, içilmiş rakı, söylenmiş şarkı. Yani dolayısıyla biz o günlerde de inanır mısınız? Çalışan elemana ve gelen misafirlere ikram ettiğimiz çayın parasını cebimizden ödüyorduk. Çünkü benim beraber geldiğim yepyeni bir arkadaş, yeni bir ekiple beraber tüm arkadaşlarım bu işten bir kazanç beklemeyen arkadaşlar. Hepsi de özveriyle gelecek. Ve hepsi de bu konuda taşın altına maddi manevi vücutlarını koyan arkadaşlarımız. Bizim için görev kutsaldır. Biz görevi ve insanlara yaptığımız hizmeti bir ibadet olarak görüyoruz. Bu mantalitele biz bu göreve talip olduk. Yani bir söz var ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Yine inancımız gereği insan üç şeyle kabre gider. Ben bu kadar daha yaşamayacağım.